Evet. Ben yıkılmışım arkadaşlar. Ben yok olmuşum. Veda podcast'ti bu. Biz burada bölüm çekiyoruz. Biz burada evlenmeye gelmişiz. Gelmiş onu balık kraker soruyor ya.
Ne alakası var Müge abla?
Ne denir onun? Doğru şey lafı nedir ya? Unuttum. Politik, apolitik, muhalif hatırlayacağım. Lan neydi unuttum ya. Unuttum ya. Şeyler böyle bağımlılar. Körü körüne. Beyaz giyme söz olur, siyah giyme toz olur. Herkese yeni podcast'ten daha selam. Bugün hüzünlüyüz. Neden bu atasözüyle giriş yaptığımı hemen soracak olursanız. Bugün son podcast'imi çekiyorum deyip böyle bir drama queen'lik yapmam yok mu? Şaka. Ama bir ara vereceğiz. Çünkü ben memlekete gidiyorum. Ama Spotify'dan podcast'lere devam edeceğim. Sadece benim suratımı <laughs> görmeyeceksiniz. Yaklaşık bir iki hafta falan. Ama gülü seven dikenine katlanır derlermiş. Daha demin bir tane spot ışığımız patladı. Tek ışıkla çekiyoruz. Arkamda bir gölge oluştu şu anda. Aynı zamanda Sinan onu yapmaya çalışırken şurasını kanattı ve diyor ki şu kadarcıktan bir şey olmaz değil mi? Ben dedim ki ölmezsin, öldürmez. Sonra beyaz giymiş, üzeri pislenmiş. Ya çok acı verici bir gün oluyor <laughs> gerçekten.
Yağmur yağıyor.
Ve yağmur yağıyor. Hani Isparta ağlıyor ben gideceğim için. Ben Allah nasip ederse <laughs> cumartesi yolcuyum. Şimdi biliyorsunuz beni Spotify'dan değil. Şimdi biliyorsunuz beni Instagram'dan takip ediyorsunuz. Vişne Çürüğü hesabında bir story paylaştım ve sorunuz var mı diye sordum. Sorunuz var mı diye sordum. Eğer ki takip etmek istiyorsanız aşağıda linki de mevcut. Bu tür aktiviteleri sürekli sürekli yapmayı düşünüyorum. Biri şey yazmıştı. 2-3 tane okuyacağım sadece aklımda kalanları. Biri şey yazmış. Kendini 10 yıl sonra nerede görüyorsun? Ben kendimi 10 yıl sonra görmüyorum. <laughs> Gerçekten kendimi 10 yıl sonra görmüyorum. Çünkü daha 21 yaşındayım ve vücudumda hiç böyle anlamadığım hastalıklar falan var. Yani ve KYK'da kalıyorum. KYK yemeklerini yiyorum. Ben 10 yıl sonra yokum arkadaşlar. Ben yarın yokmuş gibi yaşıyorum. Yani geleceği bilemem. Geleceği düşünemem. Anladınız mı? Allah ne derse o. Bugün varız. <coughs> Bak sesim de şey oldu. Bugün varız, yarın yoğuz yani. Yoğuz değil yokuz. Onu biliyorum. İroni yaptım. Anlamayanlar için. Çünkü bazıları ironimi anlamıyordu. Özellikle Faruk. Bugün varız, yarın yokuz yani. Ben o yüzden günübirlik yaşıyorum. Bu hayatta günübirlik yaşayacaksın. Çünkü ben bu ofisten çıktıktan sonra başıma belki de tavan düşecek ve öleceğim, anladınız mı? Yani belki de bir gün Sinan bana diyecek ki İrem artık bitti. Ben diyeceğim tamam. Yani ben o yüzden 10 yıl sonrasını değil bir gün sonrasını düşünüyorum. Bana bir kendini yarın nerede görüyorsun diye sor mesela Sinan.
Yarın nerede görüyorlar?
Kendimi yarın yurtta valiz hazırlarken görüyorum. Benim yarın sınavım var mesela.
<laughs> Anladınız mı? Böyle böyle şeyler. Bir arkadaşım da şey yazmış. Ben işte bir ara veriyoruz yazmıştım. Arkadaşım şey yazmış. Ben işte bir ara veriyoruz yazmıştım. Arkadaşım şey demiş. Ara falan vermek, siyaset konuşacağız. Ya o arkadaşımla da siyaset ve din konuşulmaz. Bakın gerçekten. Yani bunu kendi de farkında. Ya zaten bence bir arkadaşlığı ayakta tutmak istiyorsanız din ve siyaset, bir de futbol. Ben futbolda çok anlamadığım için. Ama din ve siyaset konuşmayacaksın. Çünkü insanları birbirine düşüren bence iki konu. İnsanlar dinine de ve şeyine de, siyasete de şey gibi, nasıl desem, ne denir onun? Doğru şey lafı nedir ya, unuttum. Politik, apolitik, muhalif hatırlayacağım. Lan neydi, unuttum ya. Unuttum ya. Şeyler böyle bağımlılar, körü körüne. Holiganlar. O yüzden çok taraflılar yani. O yüzden konuşulmaz. O yüzden Eftel'cim, bunu bana söyleyen Eftel'di. O yüzden seninle siyaset konuşmayacağız. Ben sana haklısın evet deyip geçiştireceğim. Çünkü seninle ne zaman bir masaya otursam o masadan mağlup ayrılıyorum. Sürekli bir şeyleri ağzıma kakıyorsun çünkü. O yüzden en doğru sensin. En bilen sensin. Seni öpüyorum buradan. Çok haklısın. Bir soruda da şöyle bir şey olmuştu. Şöyle bir şey görmüştüm. Hani bu mesleği neden yaptığımı, bundan para kazanamayacağımı ya da işte bunu sadece bir hobi olarak devam ettirmeyeceğim tarzında bir soru vardı. Şu anda tam cümleyi hatırlamıyorum. Ya ben bunu yapmayı seviyorum. Buradan bir maddi kazanç beklemiyorum. Burası bana zaten manevi bir kazanç sağlıyor. Ben gerçekten buraya oturduğumda, bu mikrofonun başındayken kendimi çok mutlu ve kendimi çok mutlu hissediyorum ve beni anlayabilecek insanların olduğunu düşünüyorum. Beni konuşmak rahatlatıyor. Ben konuşmayı seviyorum ya. Ben konuşma kadınıyım. Otur beni dinle yani, anladın mı? Ben oturayım aynanın karşısında konuşayım yani. Daha ne? Birazcık <clears throat> şimdi yaklaşık 12 bölümden sonra bir ara veriyoruz. Bu 12 bölümde neler deneyimlediğimi ve nasıl dönüşler aldığımı birazcık konuşalım. Bu tarz bir soru da vardı. Bir gelişme yaşadım. Şöyle bir gelişme yaşadım. Bir mikrofon değişikliği yaptıktan sonra devam ediyoruz. Şu da vurup vurup duruyor zaten. Ben aslında podcast'a başladığımdan beri uzun bir zaman bir şey almamıştım. Dönüt almamıştım. Çünkü insanlar sadece arkadaşlarım dinliyordu ve çok da iyi dönütler yapmıyorlar. Sadece aa evet İrem iyi konuşmuşsun, şöyle konuşmuşsun vesaire diyorlardı. Ben sürekli kendi konularımı kendim bulmaya çalışıyordum. Kendimi içerik üretmeye çalışıyordum. Ve bir süre sonra fark ettim ki ben travmalarımı anlatıyorum.
Ve bu benim hoşuma gidiyor. Aslında benim burada size anlatacağım o kadar çok şey var ki ama sırf izlerler diye, sırf bu nasıl desem duymaması gereken bir kişinin kulağına gider diye böyle anlatamıyorum aslında. Böyle kişi vere vere anlatamıyorum. Ama ben de ne hikayeler var bilseniz var ya. Onun dışında benim özgüven sağladı bu bana. Şu an saçım kötü duruyormuş gibi hissediyorum. Özgüvenim geldi. Özgüvenlendim gerçekten. Ya ve bir uğraş ediniyorum. Hani aslında tek yaptığım şey, aslında baktığınızda bir öğrencinin yaptığı tek şey ders çalışmak ve arkadaşlarına zaman ayırmak. Ama ben şu anda sadece arkadaşlarıma ve okuluma zaman ayırmıyorum. Bunun yanında kendi sevdiğim şeyi de yapıyorum. Sosyalleşiyorum da aynı zamanda. Özgüven kazanıyorum. Geleceğe kendimi hazırlıyorum. Çalışmanın nasıl bir şey olduğunu biliyorum en azından. Bunu anlattım hatırlamıyorum ama çalışmak çok güzel bir şey ama bir yandan çok kötü bir şey. İnsanlar o kadar zorba davranıyorlar ki özellikle medya ve turizm sektöründe. Bak dolandırma hikayem geldi şimdi aklıma. Dolandırma hikayemde anlatmıştım. Bak Sinan nasıl takip ediyor beni. Ben bile hatırlamıyorum. O kadar çok konuşuyorum ki çünkü. Ama bu arada size güzel bir haberim var. Biz sizin için bir bölüm stok yaptık. Yani haftaya <laughs> benden maruz değil. Haftaya benden ayrı kalmayacaksınız. Haftaya da bir podcast gelecek. Evet.
Bir hafta gelmeyecek dedin ya.
Hayır. Bu hafta... Anana. Doğru.
Sonuncu olan. O dün, onu dün demen lazımdı.
Aa, arkadaşlar ben dün diyeceğim şeyi bugün söyledim yanlışlıkla.
Yani buradan oraya yıkıyormuş.
<laughs> Kombinim. Ya dün Sinan'la işte 2 tane falan çekelim dedik. Ondan sonra ben dedim ki hayır dedim, kombinim aynı dedim. Asla aynı kombinle iki iş yapmam. Ya niye yapayım ki? Ama şöyle de bir şey var. Mesela pazartesi bir kombin yapıyorum ya. Mesela ben onu salı günü giymem. Ben onu böyle cuma falan giyerim ya da bir sonraki hafta giyerim. İnsanlar az kıyafetim olduğunu düşünmesinler. Ben şeylerden değilim mesela. Bir şey alıp böyle sürekli onu giyenlerden değilim. Onu alırım. 2 kere giyerim. Ondan sonra uzun bir süre giymem, sonra şey derim. Aa böyle bir şey mi? Aa derim, böyle bir şey mi varmış derim. Yine hayranlarım yazdı. Of, çok hayranım var ya. Bana bu kadar çok mesaj atmayın. Gerçekten çok. Bu arada size bana dinlediğiniz podcast kanallarını söyler misiniz? Çünkü ben bazı podcast kanallarını dinliyorum ve sizin de işinize yarayacağını düşünüyorum. Yani şahsen ben beğenerek takip ediyorum. Evet. Ben yıkılmışım arkadaşlar. Ben yok olmuşum. Veda podcast'ti bu. Yani mutlu bir şey yok. Oturup ağlayacağım şimdi. Size şarkı...
Peki ikinci sezonda yeni şeyler var mı? Yeni şeyler olacak mı?
Aa, doğru. Aa, şaka maka kız, sezon finaline giriyoruz biz. Ya yeni sezonda umarım şu masayı bir örtü almayı düşünüyoruz. Yani inşallah Sinan Bey unutmazsa. Ben kendime göre arka fonu da ayarlamayı düşünüyorum. Bu sana veda ederken son bakış, son.
Biliyorum bütün aşklar.
Dinleyenlerim, dinleyicilerim, vişne çürüğü ailem. Sizi ikinci sezonda çok güzel şeyler bekliyor. Bomba gibi geleceğim. Bakalım. Size önerilerle geleceğim. Yakın zamanda yaşadığım bir travma yok ama biliyor musun? Yani hayatım çok saçma bir şekilde düzende gidiyor ama çok saçma bir şekilde kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Yani ve her şey yolunda, her şey çok güzel ama sanki bir şeyler değişmesi gerekiyormuş gibi hissediyorum ama o değişmesi gereken şeyin ne olduğunu asla bilmiyorum. Yani düşünüyorum mesela ne değiştirebilirim? Saç rengimi değiştirdim. Sürekli oje sürüyorum, tırnaklarımı uzatıyorum, kesiyorum, saçlarımı kestirdim. Belli olmuyor belki ama şu önlerine biraz katattırdım ki uzadı. Yeni kıyafetler alıyorum. Kendime özen gösteriyorum, bakımımı yapıyorum. Ama yine de neyin yolunda olmadığını bilmiyorum. Bu çok kötü bir şey biliyor musunuz? Bir şeyler var sizi rahatsız eden ama ne olduğunu bilmiyorsunuz. Ben bunu da şimdi depresyona bağlayacağım Sinan sayesinde. Sinan bana diyor ki kamerayı psikoloğummuş gibi düşün. O sırada Sinan arkadan not almaya falan başlıyormuş ben gülerken. <laughs> Sinan bu esprime niye güldün ki? Bu benim bir travmamdı. Podcast'imin kitle analizine bakıyorum. Aa, beni çoğunlukla olarak kadın dinliyormuş.
Evet.
Kadınlarıma selam.
Ve abone olmayan kullanıcılar çok izliyor.
Bana niye abone olmuyorsunuz ya? Altta bir tane tuşa basmak çok mu zor? Evet. %67'niz şey olmadan, üye olmadan, abone olmadan seyrediyormuş. Bunları birazcık arttırın da ben mutlu olayım. Biraz kurcalayayım dur. Şeyimin, ne diyorum ben ya? Of. Şimdi analitiğine bakacağız.
Analitik.
Bu ciddi bir podcast. Burası ciddi bir müessese. Beni 189 kişi, 48 saatte 189 kişi seyretmiş beni. 156 kişi göz atmış. 18 kere önerilen videolarda çıkmışım. 6 kişi beni aramış. Beni niye arıyorsunuz ya? <laughs> Şaka. Bu bir şaka. <clears throat> Ondan sonra dur pembe pembe. Bildirimleri de açar mısınız? Bildirimler çok azınıza gidiyor. %1,4'lük kısmınıza gidiyor sadece. Müge Anlı çıkmışız la. Aa, Seda abla Antalya'ya gitmiş. <laughs> Müge Anlı'ya da iyi laf atmıştım ya. Şu anda kanalın analizine bakıyorum.
Son bir aydaki.
Evet. Son 28 gün, bir ay değil. Shortslarımız 6.1 milyon izleniyormuş.
Bir.
Bin. 6.1000 işte. 6000 kişi seyrediyormuş. Videolarımızı 3000 kişi seyrediyormuş. 3000 abonemiz yok.
Şimdi hepsi Porta Verli videosundan geldi.
Bizim 3000 abonemiz yok ya.
112.
Bak sinirlendim.
Geri gelen 108 tane geri gelmiş takipçimiz varmış. Gidenler elbet bir gün döner. Abone sayısı. Shortslarımızla birlikte %5 artmış. Videolarımızla birlikte %19 artmış. Bence güzel. Şimdi son podcast'ime bak. Son değil. Yılbaşına bakıyorum.
Yılbaşından sonrası olmasın?
Benim için.
Yılbaşına bakacağım.
Yılbaşı özel.
Heh.
104 görüntülenmem var. Güzel. Akmasa da damlar.
Bir önce daha kötü geldi.
Travma. 2 saat izlenmişim toplamda. Toparlıyorum. Ya bu 12 bölüm benim için çok güzeldi. Ben çok keyif aldım konuşurken, sizle bir şeyler paylaşırken. Umarım siz de beni dinlerken ve beni izlerken keyif almışsınızdır. Ben iyi bir etkileşim yakaladığımızı düşünüyorum. Bana konu önerilerinizle, istek ve şikayetlerinizle altta Instagram ve Spotify hesabım var. Aynı zamanda Velvele kanalına da bu görüş ve önerilerinizi yazabilirsiniz. Ya sizinle etkileşimde olmak çok isterim. Çünkü bu bir iletişim tekniği aslında. Sizin görüşlerinizi merak ediyorum. Ben çok keyif aldım şahsen. Ben buraya oturup da travmalarımı anlatmaktan çok keyif alan bir insanım. Yani böyle diyeceklerim genel olarak. Kendi kendimle konuşmama dahil olduğunuz için teşekkür ederim. Benim bu küçük dünyamda beni çok mutlu ediyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Mehmet Ali Birand gibi. Kendinize çok iyi bakın. Bugün ekranlara biraz ara veriyorum. Adam öyle diyor diyor. Ruhu şad olsun diyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki podcast'e kadar kendinize çok çok iyi bakın. İçerik önermeyi, benimle iletişime geçmeyi lütfen unutmayın. Lütfen iletişime geçelim. Yalvarıyorum. Edin. Biz burada bölüm çekiyoruz. Biz burada evlenmeye gelmişiz. Gelmiş onu balık kraker soruyor ya.
Ne alakası var Müge abla? İşte burada bazen böyle
Bir sonraki podcast'te ne yememi istersiniz? Ya hayır öyle değil. Şunu şuraya tutacağım. Öyle burada yemek yiyeceğim.
gidelim açı açı seni mi izlesin?
Beni ilgilendirmiyor, evet. İnsanlar yemek yerken beni seyretsinler.
Zaten yemek yerken izliyorum da.
Böyle bu kadar. Burası ne güzel kokuyor. Bir ofis kokuyor burası. Bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.
Abone olmayan gaydir.
Abone partili. Slash.
Bir anda abone sayımız 10'a düşüyormuş.
Bu video max 10 dakika bu arada.
Max 10, max 10 dakika.
Şey yaparsın.
15 garanti.